Tabii pandeminin etkileri özellikle hani sergi yapma açısından tamamen durmuş vaziyetteydi. Zaten galeriyi kapatmak durumunda kaldık. Ancak pandemiyle birlikte açıkçası çalışma hızı ve yoğunluğu açısından bizim açımızdan hiçbir farklılık olmadı. Tam tersine pandemi dolayısıyla esasında koleksiyonerler çok daha odaklı bir şekilde sanatla ilgilenebilme imkanını kavuştu sanki. Çok daha fazla zaman harcama imkanları oldu ve bu dönemde belki de son yıllardaki en efektif çalışmaları ortaya çıkarabildik. Çok güzel işler ortaya çıktı. Dediğim gibi pandemi dolayısıyla biz bir süre boyunca sergileri durdurma kararı almıştık. Yani zaten mecburiydi. Ancak Ekim ayından beri tekrar sergilere devam ediyoruz. Esasında yine ilgi son derece iyi. İnsanlar yeni sergileri geziyorlar. Tabii ki mevcut pandemi kuralları çerçevesinde. Bundan dolayı bizim çok uzun zamandır düşündüğümüz başka bir sergimiz vardı Refik Anadolu'yla birlikte. Refik Anadolu sergisi birçok sergiden, yaptığım sergiden çok farklı. Biliyorsunuz Refik özellikle son üç dört senede Türkiye'de çok çok tanınır hale geldi. Çok farklı kesimler tarafından tanınır hale geldi. Sadece sanat çevreleri tarafından değil. Ve biz bir şekilde şey düşündük, yani pandemiyle birlikte bir şekilde sanat ve kültür hayatı bir durma noktasına geldi. Muhtemelen Mart ayı, Nisan ayı, bu önümüzdeki Mart ve Nisan ayı tekrar bir şekilde şehirde bir uyanış olabilir. İşte bir takım yasakların kalkmasıyla birlikte tekrar hayat nispeten imkan, imkanlar evvelediği ölçüde tekrar normale dönecek ve bir şekilde Refik'in bu sergisi aslında İstanbul'lar içinde e, kültürel hayata tekrar bir başlangıç olarak da görmek istiyoruz ve bu nedenle bu zamanlamayı seçtik. E, sanırım herhalde e, Mart ayı e, sanat ve kültür açısından e, son derece ciddi bir uyanış ve çok güzel bir zaman olacak.